Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Akdoğan. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz küçük bir seramız vardı. Seramızın içini çekiyorum şu anda. Şu anda biz e, salatalık yemeye başladık arkadaşlar. Hepsi organik. Kesinlikle hiçbir ilaç kullanmıyoruz. Sadece e, biliyorsunuz hayvan gübresi atıyoruz bunlara. Ekmeden önce üstüne e, fideyi ektiğimiz yerin üstüne hafiften bir hayvan gübresi atıyoruz. Başka bir şey yok. Arkadaşlar şurada en baştaki e, patlıcan. Diğerleri salatalık, domates, biber. İleride küçük olanlar da orada e, patlıcan ve domates var. Biber var. Şu büyük olanlar gördüğünüz gibi domates. Bunlar da domates. Domateslerimiz gördüğünüz gibi çiçek açmaya başlamış. Salatalıklarımız çok erken çıktı. Maşallah. Yiyoruz yani şu anda. Arasında biraz önce toplamıştık ama var mı yok mu bilmiyorum. Bakalım ama. Vallahi biraz önce topladık. Yani şöyle küçük küçük var arkadaşlar, gördüyseniz. Onlar büyüyor yani. Bakın şurada var. Bir de şu var. Maşallah. Daha herkes yeni yeni ekim yaparken, ekimi dikimi yeni yaparken biz yemeye başladık. Allah herkese nasip etsin. Arkadaşlar horozların çokluğundan <laughs> tavuklara üzülüyorum yani. Arkadaşlar şimdi bugün ee, şu patatesleri kenarlarını yükselttik. Biliyorsunuz patatesler toprağa gömülü olması lazım. Bunları böyle bu şekilde kenarlarını açtık. Oradan iki tarafı da yükselttik. Damlamalarını da ortasına koyduk. Üç sıra burada var. İki sıra da şurada var arkadaşlar.
Arkadaşlar burada annem yemek kabağı, bal kabağı var burada. Ee, kavun ve karpuz var. Damlamaları da bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi. Bir sıra burada var. Bir sıra şu ileride var. Burası boş. Buraya e, seramızın içindeki salatalıklarımızdan dikeceğiz arkadaşlar. Bunlar biberler. Biberlerimizi ektik. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi buradan en başta en sona kadar gidiyor. Arkadaşlar her tarafa damlamayı çektik. Göstereyim size şu şekilde. Böyle bir ana boru var. Ana boruda depodan su geliyor. Küçük küçük delikleri var buradan. Onlardan da böyle plastik borular çıkıyor. Sert plastik. Buraya mesela soğanlarımızı ve sarımsaklarımız var burada. Bu şekilde yaptık burayı da. İlerlerde yine damlamaların gittiği yerde annem karpuz ve kavun diktik. Burada maydanozumuz var arkadaşlar. Soğanlar. Dereotu var. Bunlar sarımsak arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da çileklerimizi ektik şöyle. Mor kıvırcığı çok seviyoruz arkadaşlar biz. Kıvırcık var gördüğünüz gibi. Burada yine maydanoz var ama maydanozlar pek çıkmamış bu sene. Burada bir tarafta kuzu kulağı var. Yine kıvırcık var. Burada tere var. Arkadaşlar bir, e, şimdi biz bir de şöyle göstereyim. Buraya bir erzak odası yaptık. Şu an inşaatı tam bitmedi. Ee, dıştan sıvasını bittik, bitirdik bugün. Ustamız vardı, çalışıyordu. Bu şekilde buraya e, yazlık ve kışlık erzaklarımızı koyacağız. Turşu, işte bakliyat gibi. Burası tam bir kuzeyde kalıyor. Kuzeyde kaldığı için buraya böyle bir oda yaptık. İçi de gayet serin oluyor. Montalamasını da yaptık dışarıdan. Serin olsun diye. Arkadaşlar damlamalarımıza giden depomuz da bu. üç tonluk.
Arkadaşlar burada biliyorsunuz geçen hafta videolarımda görmüştünüz. Kuru fasulye ekmiştik. Maşallah yani bir anda filizlendi hepsi. Burada nanemiz var. Leylaklarımız kurudu arkadaşlar. Bir hafta önce kurumadıydı. Yani biliyor, canlı canlı duruyordu ama işte gece soğuk olduğu zaman biliyorsunuz gece en son ikiye üçe düşmüştü. Çok şükür e, fidelerimize soğuk vurmadı ama leylaklarımıza vurmuş. Evet arkadaşlar, şimdi burada sırayla gidelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi patlıcan bunlar. Bunlar patlıcan arkadaşlar. Bunlar biberler. Yok. Biberler, evet. Bunlar biber. Şunlar domates. Bu sıra böyle komple gidiyor. Burası da domates. Burası da domates. Arkadaşlar bu taraflar salatalık. Yok, bunlar fasulye. Bu iki tanesi fasulye. Burada arkadaşlar bamya var. Bu sırayı da komple bamya ektik. Bu arkası da mısır. İleride de ay çekirdeği var. Gördüğünüz <laughs> buraya bir işaret koyduk. Bu tarafı ay çekirdeği. Bu tarafı mısır. Geçen sene dikmiş olduğumuz ay çekirdeklerinden çıkmış. Tohum kalmış muhtemelen alttan. Burada da bir tane ay çekirdeğimiz var. Evet, kayısıları göstereyim arkadaşlar şöyle. Kayısılarımız çıkmış. Burada da kayısımız var. Yani çok nazlı çıkmış arkadaşlar. Yani çok az var. Tam bir verimi alamadık. Nasip. Bademlerden yarısı çıkmış, yarısı çıkmamış. Hatta bir tanesinde badem gördüm. Onlar da bunlar işte. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bunlar hep badem.
Evet. Burada da kayısılarımız var. Patateslerimizi ilaçlama yaptık arkadaşlar. üç beş gün önce. Ee, bu patates böceği oluyor. Biliyorsunuz bütün patatesleri yiyor. Onu yapmıştık. Şimdi de etrafını kaldırdık. Toprak, toprağın içinde kalması gerekiyor patates. O yüzden bu şekilde yaptık arkadaşlar. Evet. Akşam serinliğinde arkadaşlar açıyoruz. iki üç saat sulanıyor. Geri kapatıyoruz. Tabii ki her gün sulamıyoruz. iki güne bir, üç güne bir. Yani fidelerin durumuna göre, havanın durumuna göre, sıcaklığına göre bazen her gün bile açabiliriz yani. Çok kavurucu sıcaklarda. Ama genelde iki veya üç günde bir açıyoruz. Bunların hepsi yaklaşık bir aya kadar Allah'ın izniyle hepsinden meyvesini alırız. Allah nasip ederse tabii ki. Bu gördüğünüz her taraf komple yemyeşil olacak arkadaşlar. Evet. Burada da iki, iki sıra patatesimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar şu ilerideki kısımdaki ektiğimiz fidelerimizin olduğu yerdeki ağaçların hepsine damlama gidiyor. Yani sulama işini yapmayacağız orada. Sulama işini sadece bu aramız arada kalanlar mecburen bunları sulayacağız. Geçen sene hepsini suluyorduk. Damlamayı ve dikimlerimizi biraz acemiliğimize geldiği için yanlış diktik yani. Yanlış derken çok sık diktik. Şimdi düzenli ve tertipli diktiğimiz için hepsini çoğu şeyi azalttık yani sulama işlerini falan. İlerideki ceviz ağaçlarımızda sulama yapıyoruz. Bunlar da işte kavun, karpuz, yemek yemek kabağı var. Bal kabağı var. Yani yemek kabağı burada değildir muhtemelen de. Bal kabağı olabilir. Kirazlarımız bayağı çok arkadaşlar. Belli oluyor mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar şunlar da vişne. Vişne de bayağı çok. Maşallah. yüz tane rahat ceviz ağacımız var. Yani pek göremedim ben ceviz.
Nasip. Nasip diyelim arkadaşlar. Bir aşılama yapacağız bakalım buna. Ee, eksi kırk derecede yaşayabilen bir ceviz ağacı varmış. Bizim komşumuz söylüyor. Ee, o da daha önce burada bu iklimde alamadım ben dedi. Biraz etraf açık olduğu için esiyor arkadaşlar burada. Gece de soğuk oluyor. Ondan bir aşılama yapacağız. Bakalım. Bu, bu sene e, kışın ona göre bir aşılama yapacağız. Ondan sonra e, adam o şekilde tutturmuş yani. Biz de ona göre nasip diyelim arkadaşlar. Bakalım. Eğer sizin de önerileriniz olursa cevizlerle alakalı bilginiz, bilgisi olan arkadaşlarım yorumlarda yazarsa ne yapmamız gerektiğini çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar e, videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.